Evet arkadaşlar, bugün sizlere Lura temizlik robotunun kurulumu, kullanımı hakkında bilgiler vereceğim. Cihazımız sulu bir sistemdir. bin dört yüz watt gücüne sahiptir. Ee, birçok çeşitli aparatları bulunmaktadır. Şimdi makinemizi açmak için ilk başta şu yanlarda mandallar var. Bu mandallarımızı açıyoruz. Fakat bunu hazneden ayırabilmek için şu ön kısımda gördüğünüz bir gri bir düğme var. Bu düğmeye basarak makineyi hazneden ayırıyoruz. Sonrasında şu ortadaki çubuğun hizasına kadar suyumuzu dolduruyoruz. Evet, belirttiğim üzere şu ortadaki çubuğun hizasına kadar suyumuzu koyuyoruz. Yani suyumuzu koyduğumuz zaman tamamen şu çizgiye kadar su dolmuş oluyor. Dolduralım. Suyumuzu doldurduk. Şimdi hemen göstereyim size. Evet, bakın. Tam ortadaki çubuğun hizasına kadar suyumuzu doldurduk. Sonrasında şöyle kenara çekelim. Şase kısmına su haznemizi oturtmak için şasenin şu ön tarafında bakın şöyle bir yuva var. Ve burada, yani su haznesinin ön kısmında yine o yuvaya girecek yerler var. Orayı birbirine denk getirecek şekilde haznemizi oturtuyoruz. Bakın. Şu anda haznemiz şaseye oturdu. Ve gövdeyi oturtacağız. Arkadaşlar, gövdeyi direkt zaten şu dikdörtgen kısım, şu hava giriş kısmı birbirine denk gelecek şekilde haznemizi oturtuyoruz. Bakın şu anda haznemiz oturdu ve mandallarımızı kapatıyoruz. Bu kadar. Ve şimdi size hava temizleme özelliğinden bahsedeceğim. Şimdi <laughs> daha net görebilmeniz için hazneye ışık koydum. Şimdi arkadaşlar, hava temizleme işleminde cihazın kendi özel kokusu var ya da siz isterseniz herhangi bir oda spreyi de kullanabilirsiniz ama yumuşatıcı vesaire kullanmamaya dikkat edin. Çünkü yumuşatıcı bir süre sonra makinenin haznesini çok kötü yapıyor. Aynı şekilde separatörünü de bayağı bir kullanılmaz hale getiriyor. Şimdi cihazımızı hava temizleme özelliğinde, parfümleme, temiz, parfümleme özelliğinde kullanmak için haznemize temiz suyumuzu koyduk ve hortum falan takmadan direkt hazneye parfümümüzü ekleyeceğiz.
Örnek veriyorum, mutfakta kızartma yaptınız ya da balık kokusunu gidermek için ya da ortamdaki kötü kokuları gidermek için bu özelliği kullanabilirsiniz. Ya da kış aylarında evinizi çok fazla havalandıramıyorsunuz. O odanın içinde uçuşan tozları engellemek istiyorsunuz. Parfüm koymadan da havanızı, yani bizim gözle göremediğimiz, güneş ışınlarında görebildiğimiz tozları makine direkt hazneye hapsediyor. Şimdi hava temizleme işlemini yapalım. Makinemizi çalıştırıyoruz. Yani sıfır bir anahtarı sıfır konumundan bir konumuna getiriyoruz. Ve artı eksi tuşlarından istediğimiz devirde makinemizi çalıştırıyoruz. Ben en yüksek devirde çalıştıracağım. Çalıştıralım. Da oturma odanızda, hangi odanızda kullanacaksanız on ya da on beş dakika boş bir vaziyette çalıştırdığınız zaman bulunduğunuz odanın havasını temizlemiş olacaksınız. Aynı zamanda parfümleme de yapmış olacaksınız. Ekstra olarak bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum size. Klima özelliği. Klima özelliği, normal süpürgeler sıcak hava verirken bunda su haznesine bir miktar su ve bir miktar buz ekliyorsunuz. Yani küp buz olmasına dikkat edin. Ee, makinenizi on on beş dakika bu şekilde çalıştırdığınız zaman yine ortama serin, soğuk bir hava yaydığını hissedeceksiniz. Ama yok işte ben sıcak hava yaymasını istiyorum, kaynar su boşaltayım. Asla o şekilde sıcak su koymayın makinenize. Şimdi size e, su sirkülasyonunu göstereceğim. Yani bu da motorun gücüyle alakalı bir durum. Bu su sirkülasyonunu normal bir makinede, normal bir sulu süpürgede, başka bir markada yaptığınız zaman, bu makineyi ters çevirdiğiniz zaman direkt o motor suyu atmaya başlar. Yani bu motorun gücüyle alakalı bir durum. Makineyi çalıştırıp ters çevireceğim. Yani siz de motorun gücünü oradan anlamış olacaksınız.
Ee, bunu çoğu makinede yapamazsınız. Çünkü motor güçlü gelmez ve o suyu direkt motora çeker ya da koruma sistemi yoktur o makinede. Hem bunda hem koruma sistemi var hem de güçlü bir motora sahip olduğu için makineyi rahatlıkla ters çevirebilirsiniz. Peki ben bu cihazı satın almak istiyorum ya da bu cihaza nereden ulaşabilirim derseniz. Bu cihazı satın almak için Konya'da bulunan bayisinden, Lura bayisinden Konya M D F pazarlama diye internetten girdiğiniz zaman cihazın sıfırına orada ulaşabilirsiniz. Ee, eğer ki Konya dışındaysanız firma bayi size e, kargoyla da istediğiniz adrese gönderebilir. Ödeme kolaylıkları da sağlıyorlar. Yani ödeme konusunda da sıkıntınız olmasın. Bütçenize göre ödeme kolaylığı da sağlıyorlar size. Ee, ürün bu şekilde. Şimdi hep birlikte hortumun, derin dövücünün ve teleskopik borunun takılmasını inceleyelim. Bu arada ben size şunu da söylemek istiyorum. Bunda kompresör özelliği de var. Yani kompresör özelliğiyle şişme yataklarınızı ondan sonra e, ya da üfleyerek çıkartmak istediğiniz tozdur vesairedir. Onları ya da tıkanmış lavabolarınızı kompresör yardımıyla açmak için bu özelliği kullanabilirsiniz. Şimdi kompresör özelliğini nasıl kullanabilirim diyecek olursanız şu arkada gördüğünüz filtre kapağı var. Filtre kapağımızı açıyoruz. Ve HEPA filtremizi şu alt kısımda onun yuvası var. Oradan çıkartıyoruz filtremizi ve hortumumuzu arka kısma takıyoruz. Yani bu şekilde kompresör özelliğini kullanabilirsiniz. Makinemizi çalıştırıp kompresör özelliğini aktif hale getirebiliriz. Hortumu gövdeye takmak için şu hortumun ön kısmında priz yerleri var. Derin dondurucunun elektrik prizi ve şu üst kısmında bir priz kapağı var. Bu priz kapağınızı hiç elinizle kaldırmanıza dahi gerek yok. Bakın, hortum yardımıyla kaldırıyorum. Hemen tak tak oturdu. Sağ sol yapıp kontrol ediyorum. Çıkartmak için de yalnız zaten şu iki kısımda tırnak var. O tırnaklara basarak hortumumuzu yerinden çıkartıyoruz. Tekrardan aynı işlemi uygulayalım. Ürünün takma şekli bu. Teleskopik boruyu nasıl takabilirim diyecek olursanız şimdi onu da inceleyelim.
Teleskopik boruyu da takmak için bir tane tetiğimiz var gördüğünüz üzere. Ve bakın şu tetiğin ön kısmında pimler var. Yine alt arka kısmında priz yuvaları var. O priz yuvaları birbirine denk gelecek şekilde tetiğimizi oturtturuyoruz. Oturdu. Bunu çıkartmak için de bakın şu ön kısımda bir düğme var. Bu düğmeye basarak çıkartabiliriz. Tekrar aynı şekilde yapalım. Şu anda taktık. Ee, teleskopik borumuza yine aynı şekilde takıyoruz. Ve en sonunda derin dövücü başlığımızı takıyoruz. Bununla takılma mantığı diğerlerinde olduğu gibi aynı. Ve şu anda makinemiz kullanıma hazır. Şimdi cihazı nasıl çalıştırabilirim? E, dövücüyü nasıl çalıştırabilirim? Onları göstereceğim. Yine sıfır bir konumdan makineyi bir konumuna getiriyoruz. Daha sonra Pump Brush düğmesi var. Bu Pump Brush düğmesine basarak şu, şu ışığın yanmasını sağlıyoruz. Işık yandıktan sonra şu üst kısımda bulunan sıfır bir anahtarını kontrol ediyoruz. Bunu sıfır konumundaysa bir konumuna getirerek derin dövücümüzü çalıştırabiliriz. Şimdi deneyelim. Şimdi size şunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi cihazımızın çeşitli alanlarda kullanılması için çeşitli başlıkları bulunuyor. Şu şekilde bir başlık. Bu yuvarlak dairesel fırça olarak geçiyor. Şu fırçalar at kılından özel olarak tasarlanmıştır. Yani e, hassas eşyalarınızın tozunu onlara çizmeden, onlara zarar vermeden almanız için tasarlanmıştır. Bu başlığın şöyle de bir özelliği bulunuyor. Bu fırçayı yerinden çıkartarak tıkanmış lavabolarınızı e, açmak için kullanabilirsiniz. E, yani ona göre tasarlanmıştır. E, şu şekilde bir aksesuar askımız bulunuyor. Separatör temizleme fırçamız bulunuyor. Aynı zamanda separatör somununu sökmek için yapılmıştır. Kenar köşe aparatımız, e, dar alanları temizleme işleminde kullanabilirsiniz.
Koltuk kanepe süpürme aparatımız. Bu aparatla ister fırçalı ya da ister fırçasız kullanabilirsiniz. Şunu sağa doğru çekerek fırçadan ayırabilirsiniz. Oturtmak için de tekrar başlığı sola doğru kaydırarak oturtturabilirsiniz yerine. Parke başlığımız. Bu başlıkta yine at kılından imal edilmiştir. Yani parkelerinize, fayanslarınıza zarar vermeden, onları çizmeden kullanabilirsiniz. Sonra halı süpürme aparatımız, yani günlük süpürme aparatı olarak geçer bu. Bunu da ister fırçalı, ister fırçasız kullanabilirsiniz. Peki ben bu aparatları nerede, nasıl muhafaza ederim diyecek olursanız bakın şu arka kısmında aparat yuvamız bulunuyor. Bunu yuvaya takıyoruz ve fırçamızı takıyoruz. Koltuk süpürme aparatımızı takıyoruz. Şurada parke başlığımızı takıyoruz ve yan kısımda bunun gibi var. Oraya takarak parçalarını üzerinde muhafaza edebilirsiniz. Yani parçalar elinizin altında olacak. İçinize yeren bir parça oldu mu gidip aramak yerine direkt makine üzerinden tak çıkar yaparak kullanabileceksiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar kesintisiz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada Instagram hesabım sergen nokta sıfır yirmi iki. Instagram'dan da takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayınız canlarım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.